Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir Top on videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer özel bir Top on videosuyla, bir parasal Top on videosuyla karşınızdayız. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Böyle videoların devamı için lütfen beğeni, yorum, abonelik bir şeyler yaparsanız YouTube'da bana desteğin büyüğünü vermiş olursunuz. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün beş dolar yani kaba hesapla yüz elli T L'nin altına alabileceğiniz on tane güzel oyunu listeledim. Umarım liste hoşunuza gider. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Listeye başlıyoruz. Evet, listemizde birden ona kadar tabii ki de sıralama yok. Listemizin ilk oyunu Anomaly Agent. Kendisi dört virgül doksan dokuz dolarla tam sınırda bir oyun. Ee, kendisi Pew Pew Games yani Enis Kirazoğlu ve ekibinin yaptığı direkt iki boyutlu platform hikayesi olan bir platform oyunudur. beş dolara alınır mı? Evet, yüz elli lira gibi bir fiyat verirseniz alınır. Ben doları bu arada düz hesap otuz alıyorum. Şu an dolar otuz küsür ama hatta otuz bir küsür. Ama hani onu da söyleyeyim, arada bir banka komisyonu da katarsınız. Ekstra oynamalar oluyor ama yapacak bir şey yok. İşin kötü tarafını söyleyeyim size. beş doların altına oynanacak düzgün oyun kalmamış. Evet yani düzgün oyun kalmamış ama Anomaly Agent bu listede kesinlikle kendine yer hak eden bir oyun. Ben benim de merak ediyorsunuz oyunun nasıl bir oyun olduğunu. İnceleme videosu var. Biraz gömme videosu gibi oldu ama yine sağ üstte kartları unutmazsam koyacağım. Onu tıklayıp izleyebilirsiniz. Listemize direkt Anomaly Agent'la başladık. Listemizin ikinci sırasında Pro Soccer Online var. Gerçekten pro ama. Yani Pro Soccer Online, yani adının hakkını bu kadar veren nadir oyun vardır. Kendisi normal futbolcu olma simülasyonu, yani gerçek oyuncularla takım olup diğer gerçek oyunculara karşı mücadele yaptığınız, alışması zor, profesyonel olması, becerikli olması çok daha zor bir oyundur. Ama bu oyunun verdiği keyfi kesinlikle katlayan unsurlardan biri. Yani açık konuşalım. Yani elli saatte oyunda o kadar usta olamazsınız. Zor bir oyundur ama oynaması çok keyifli ve listede olması gerektiğini düşündüğüm oyunlardan biridir. Kendisi üç dolara satılıyor. Yani yüz lira gibi bir fiyata, ortalama yüz liraya, doksan yüz liraya, e, çok güzel keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Uyarımı yapayım. Kanser eder. Alışamayıp sinirlenebilirsiniz ama iade edecek zaman da geçirebilirsiniz. O yüzden di-, alırken dikkat etmenizi, arkadaşınız varsa almayı, tek de çok kolay kolay oynamamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tipik T R işte globalde community, yani kötü oynarsın atarlar, iyi oynarsın atarlar, odaya girersin atarlar. O yüzden arkadaş tayfanız varsa almanız çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Listemizin bir diğer oyunu, R P seviyorsanız R P'nin oyunu kanka. Direkt bir virgül doksan dokuz dolara, iki dolarca R P'nin oyununu yapmışlar. Adına da Flashing Lights koymuşlar. Hem polis hem itfaiye hem de ambulans şoförü. Her şeyi olabilirsin abi. Sağlıkçı da olabiliyorsun. Gidip yangın da söndürebiliyorsun. Polis olup suçlu da yakalayabiliyorsun. Suçlu sevk edebiliyorsun. Yani kısacası G T A beş FiveM'de gördüğünüz birçok rolün rol içerisinden en azından bu üçünü bu oyuna entegre etmişler ve yapabiliyorsunuz. Oynaması çok keyifli bir oyun. Gerçekten bu arada oyun içine girdiğinizde diyorsunuz ki ben harbiden R P yapıyorum. Şu an G T A beşte FiveM harici bir R P yapıyorum diyebilirsiniz. İşin güzel tarafı da oyunun single player olması. Yani ben FiveM sunucularına yaşım yetmiyor mu? Gel o Flashing Lights oyna diyebilirim. Hala gelişme çağında oyun. Yani tam sürüme çıkmamış olması lazım diyebiliyorum. Ama potansiyeli çok yüksek ve sürekli güncelleme alıp gelişmeye de devam ediyor. O yüzden bence bir şans verilmeli. O yüzden listeye eklemek istedim.
Sadece iki dolar, yani bir virgül doksan dokuz dolara alabileceğiniz çok güzel bir oyun Flashing Lights. Evet, şimdi bir diğer oyunumuz Vampire Survivors. YouTube'da benim, e, çok, ya bu kanalı açtığım dönemde çok iyi bir dönemim değildi. Hani şöyle söyleyeyim, facecam'li videoları atamadığım çok sıkış pıkış bir dönemimdi ve deprem olduğu bir dönemdi, öyle söyleyeyim ben size. Bir Kasım depremiydi. Kasım iki bin yirmi ikide olan bir depremdi ve hayatım çok değişmişti. Niye böyle anlattım derseniz, yani bakmak istiyorsanız kanalda beş bölümlük serisi var. Ama hani çok kısık sesle konuştuğum, sadece videonun girişinde konuştuğum, onun dışında videoyu sunduğum videolar halindeydi. üç virgül kırk dokuz dolar kendisi Vampire Survivors. Muhteşem bir oyun. Ya hack and slash'e giriyor mu tam emin değilim. O yüzden yanlış bir şey kullanmak istemiyorum. Amacımız bir karakter seçip oyuna başlıyoruz. Oyun içerisinde kasılıyoruz. Kasıldıkça ölüyoruz. Öldükçe kazandığımız altınla beraber karakterimizi geliştirip daha çok kasılıyoruz. Bir sürü eşya, bir sürü silah, bir sürü pasif eklentiyle beraber bu silahların da bir sürü kombinasyonları var. Vampire Survivors'ta kendi sürekli güncelleyen bir oyun. Normalde yapımcı oyunu bu kadar başarılı olacağını beklemiyordu. Full sürüme çıktığı zaman ben bu oyunu salacağım diyordu. Yani gerçekten böyle diyordu yani. Full sürüme çıkaracağım oyunu ve farklı bir projeye yöneleceğim diyordu. Yapamadı kanka. Oyun o kadar tuttu. O kadar insanlar tarafından sevildi. Dolayısıyla da oynanıldığı için de hala D L C'si çıkmaya, güncelleme almaya devam ediyor kendisi. Oyunun güzel tarafı aslında basic mantığı dediğim gibi seçtiğiniz herhangi bir haritada otuz dakika hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. otuz dakikanın sonunda da Reaper dediğimiz bir Azrail geliyor ve bunu kesmeye çalışıyorsunuz. Ama tabii ki de oyunun ilk saatlerinde bunu yapmanız imkansız. O yüzden sürekli sürekli oynamanız gerekiyor. Ben Reaper'ımı yetmişinci saatimde falan kestim ve dört yüz saate aşkın sürede oynadım. O yüzden listeye almak istedim. Çok keyifli bir oyundur kendisi. Evet, bir tık daha hızlanıyorum bundan sonra. Hızlı bir şekilde Brotato iki virgül doksan dokuz dolar. Vampire Survivors'ın aynı mantığı ama çok daha basic bir mantığı. Brotato. Bunda da arkadaşlar yumurta kafasınız. Belli karakterler var. Yani farklı yumurtalar var. Kimisi daha çok hasar vuruyor, kimisi daha çok zırhı oluyor. Kimisinin daha çok can çalması oluyor gibi. Yine bir sürü item, bir sürü seçenek ve bir sürü gameplay imkanı var. Oyun güncelleme düzenli olarak almıyor fakat iki doksan dokuza alabileceğiniz en iyi oyun. Hatta ben sizin yerinizde olayım. üç kırk dokuz verip Vampire Survivors'ı iki doksan dokuz verip de Brotato'yu da alırım. İkisi de bayağı uzun önce bir süreler benim oyun kıtlığımı giderdi. Sizinkini de giderir diye tahmin ediyorum. Evet, listemizin bir diğer oyunu Estate Agent Simulator. üç virgül kırk dokuz dolara satılıyor. Kendisi emlakçı olma simülasyonu. Evler alabiliyorsunuz, içini dekore edebiliyorsunuz. Dekore ettiğiniz evleri kiraya verebiliyorsunuz ya da direkt elinizden çıkıp sa-, çıkarıp satabiliyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Potansiyeli yine yüksek ki beş doların altındaki oyunların çoğunun düzenli güncelleme aldığı ve potansiyelinin olduğunu da ilginç bir şekilde ben bu listeyi hazırlarken fark ettim. O yüzden listede almak istedim. Çok keyifli bir oyun. Ben de belki önümüzdeki aylarda YouTube'a serisini yapabilirim. Birazcık optimizasyon sorunları var, bilgisayarımda kaldırmıyor. Daha doğrusu stabil F P S vermiyor. Açıyor ama yani stabil F P S alamıyorum. Ama yeni bilgisayarımda da oynamak istiyorum. Listeye almak istedim.
Efendim buraya kadar izlediyseniz bu arada ne mutlu bana. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Listemizin bir diğer oyunu Car for Sale Simulator iki bin yirmi üç. üç virgül doksan dokuz dolara çıktı. iki bin yirmi üç yılında yayınlandı ve birçok aklınıza gelebilecek birçok yayıncının da oynadığı bir oyundu kendisi. Amacınız çok basit. Bunda şeysiniz, galericisiniz abi. Galeri açıyorsunuz, araba alıyorsunuz, modifiye ediyorsunuz veya etmeden sadece temizleyip satıyorsunuz. Yarışlara katılabiliyorsunuz. Müzakereler, açık arttırmalar pardon. Gerçi müzakere aynı şey galiba. Açık arttırmalara katılıyorsunuz. Araçlar alıyorsunuz. Yani araç al sat üzerine kurulu yeni bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyle beraber drift haritası eklendi oyuna. Arkadaşlarınızla drift atabiliyorsunuz o haritada. Keşke tamamında online olsa keşke oyunun bu arada. Ve bunun gibi birçok güncelleme almaya devam ediyor hala iki bin yirmi dört yılında olmamıza rağmen. O yüzden mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, listemizin bir diğer oyunu iki virgül doksan dokuz dolara Gym Simulator yirmi dört. Bu oyun da aynı yapımcının, Car for Sale Simulator'ın yapımcısından çıkma bir oyun. Kısa bir oyundur. Yani üç dolar ne kadar diyeyim? on saat belki de o varsın oynarsın, varsın oynamazsınız. Bunda da Gym Simulator adı üstünde bir tane spor salonu açıyorsunuz ve burayı işle, işletip geliştirmeye çalışıyorsunuz. Onun dışında illegal kafes dövüşleri, satın alabilir hayvan, ya bir sürü şey var oyunda. Ama dediğim gibi hani bir sürü şey var gibi ama on saatlik bir content var. Çok uzun bir oyun değildir. Ama listeye almak istedim çünkü abi spor salonu işlettiğim bir oyun yok. Yani işletme oyunlarının çoğu, evet piyasada bir sürü işletme oyunu var ama spor salonu var mı? Yok. O yüzden eklemek istedim. Evet, listemizin sondan bir önceki oyunu bir virgül doksan dokuz dolara yine bir Türk yapım Ranch Simulator. Adından da yine anlayabileceğiniz gibi kendisi bir çiftlik simülasyonu. Optimizasyon sorunları hala var diye biliyorum ama çok keyifli bir oyun. Eğer iyi bir sisteminiz, ortalamanın üstünde bir sisteminiz varsa sorunsuz arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, hayvan bakacak, bir şeyler yanlış bilmiyorsam ekebilecek, yanlış söylemeyeyim ama bildiğim kadarıyla. Ama onun dışında arkadaşlarınızla beraber çiftliğin dibine vurabileceğiniz, çok keyifli anlar yaşayabileceğiniz bir oyun. Ya böyle oyunların zaten en büyük avantajı arkadaşlarınızla oynamanız. O yüzden listeye almak istedim Ranch Simulator. Kendisi çok ucuz bir fiyata dolara geçmeden Steam satılıyordu. Bence Türk lirasıyla da satılan versiyonu çok da pahalı değil. Hani beş doları da ödeyemiyorsan, daha doğrusu hani beş doların altındaki oyunu da veremiyorsanız vay halimize yani. iki dolar bu oyunda verilebilir. Ve geldik listemizin sonuna. Buraya kadar izleyenler varsa beş doların altına şu oyun da var, bunu listeye katmamışsın deyip yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Video izleyen bazı arkadaşlarımızın da en azından böyle bir oyun varmış demesine vesile olabilirsiniz. Listemizin son oyunu üç virgül doksan dokuz dolara satılan ki yeni çıkışını gerçekleştirmiş olan Supermarket Simulator. Yine bir Türk yapımı, yine bir eksik noktaya vurulmuş harika bir oyun. O kadar dengeli oyun, early access yani erken erişimde ama o kadar derli toplu bir oyun ki. Amacımız çok basit. Bir tane bakkal gibi küçücük bir yere önce markete, sonra süper devasa bir markete, Migros'a, Carrefour'a çevirme simülasyonu diyebiliriz. Oyun çok dengeli. Oyun oynuyorsunuz abi. Oyuna bir giriyorsunuz. Şaka yapmıyorum. iki üç saat böyle gerçekten başına kalkmadan oynarsınız. Ve geliştiğinizin hissini verebilen oyun her zaman bir adım öndedir ve Supermarket Simulator bunu kesinlikle yapabiliyor. Bugün sizlere beş doların yani yüz elli T L'nin ortalama altında on tane oyunu listeledim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videonun beğenmediğiniz kısmı varsa da beğendiğiniz, şunu eklememişsin dediğiniz kısımları varsa da lütfen o yorumları doldurunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Vay ekonomimizin haline beş dolara simülasyon oyunu dizdik. Ya bırak beş dolara kaliteli oyun yok. O da ilginç bir şey yani. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu kapatmayanlar için yanlış anlaşılmayı düzeltmeyeyim. Düzelteyim daha doğrusu yanlış anlaşılmayı. Hani kalitesi derken bahsettiğim triple A oyunlar kıvamında. Hani altmış yetmiş dolara satılanlar gibi. Yani yüz elli lira veriyorsun ama hani adamın altmış yetmiş birimi aldığını alamıyorsun anlamında söyledim. Yoksa bu listedeki her oyunu oynadım. Bunların içinde oynamadığın oyun var mı herhalde derseniz yok kankalar. Hepsini oynadım ve sevdim. O yüzden listeye ekledim. Hoşça kalın.